Beşiktaş'ta geleceği belirsizliğini koruyan Rafa Silva'nın durumu netlik kazandı. Portekiz basınından Record, Rafa Silva ile Benfica'nın anlaşma sağladığını yazdı. Record'da yer alan habere göre, Benfica, yıldız futbolcu ile iki beş yıllığına el sıkıştı. Buna göre Benfica, Rafa Silva için Beşiktaş'a beş artı iki milyon euro teklif yaptı. Portekiz ekibinin deneyimli futbolcuyla iki nokta beş yıllık sözleşme konusunda anlaşma sağladığı aktarıldı. Benfica ile Beşiktaş arasında ise henüz bir anlaşma olmadığının altı çizildi. Rafa Silva'nın sözleşmesindeki artı iki milyon euroluk bonus şartının ise Benfica'nın ligi ilk ikide bitirmesi olduğu vurgulandı.